Merhabalar, merhabalar. Bugün Arduino'da bir şeyler yazalım. Arduino'da step motor kontrol edeceğiz. Bu satılan var bir tane 28BYJ-48. Şimdi ona şekil şukul yapacağız. Şuradan OBS ayarladık. Tamam, basitçe bu arkadaş şuradan, bu arkadaş nasıl çalışıyor? Şöyle çalışıyor. Şimdi bu 4 tane şey var. Mıknatıs var onda. Datasheet'inde yazıyor. Burada da bir mıknatıs var. Şimdi bunu aktif ettiğinde nerede? Bunu aktif ettiğinde bu bu tarafa dönüyor. Bunu aktif ettiğinde bu dönme olayı var mı bunun? Döndürme olayı yokmuş galiba ya. Ha, varmış. Böyle dönüyor. Bunu aktif ettiğinde de bu şekilde dönüyor yani sürekli. Sıra sıra aktif ettiğinde de bildiğin dönmüş oluyor. Bunun adımları var. Çark koyarak daha da arttırıyorlar. Bizimki mesela 64 1'e 64 yapılmış. Bir de half adım var. Az önce anlattığım tam adımda. Bir de half adım var. Bu böyle. Bununla bunun ikisini aktif ediyorsun bu sefer. Bununla bunu aktif ediyorsun. Ne oldu? Bu tarafa baktı. Sonra sadece bu aktif oluyor. Hop bu tarafa. Bununla bu aktif oluyor. Hop tam ortada kalıyor. Bu aktif oluyor. Tık bu kalıyor. Ne oldu? Daha hassas döndü. Daha az döndü. Eskiden böyle buradan tak buraya geliyordu. Şimdi buradan tık buraya, ondan sonra buraya geliyor. Gibi. Öyle şeyleri var. Aşamaları. Şimdi ben half step mod oluşturacağım buraya bir tane. 7'ye 4, 7 tane olacak bunlar. Ne olacak? 1, 0, 0, 0. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne var burada? Tık 0, 1.
Burası ne? 1. Burası 1 oldu. Burası 0. 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 5. Bunlar da hep 0 olacak. Zaten şuradan bir örüntü, bir örüntüsüne bakarsak mantıklı anlaşılıyor. Uint 8 tipinde dersek buraya da bir tane full step mod. Bunu bu arada STM32'ye de aynı şekilde yazıp çalıştırırsın. Yani sadece output veya input olarak ayarlama olayı daha farklı oluyor. Çünkü register'ları farklı. O kadar yani. Çok canı isteyen varsa o şekilde yapılabilir STM32'de de. Ben yapmam. Motor sonuçta. Yanlışlıkla tutarım. Fazla akım çeker. Hiç uğraşamam onunla. Yanar manar bir de. Yani tutarım dedim, ucunu tutarsam yine de dönmeye çalışır. Daha çok dönmek için daha büyük akım çeker. Onu da ben istemiyorum. Gerçi malum dolar Arduino da pahalı artık ama en azından daha az canım yanar. Bu arkadaş da 4 tane. Niye buna 5 tane yaptık? Hiçbir anlamı yok. Çok güzel. Şimdi ne oldu? Yo, tamam, bu da böyle. Şimdi bu arkadaşlar step modes and step modes. Şimdi bir de ne var? Types and types. Ben şöyle yapacağım. Şimdi bu arkadaş bize pin verecek. Mesela bu bizim pinimiz olsun. Önceden yazalım da step motor pins tip tipinde bir arkadaşımız olsun bu. Mesela isimleri de 4 tane pine ihtiyacımız var bizim burada. Neden? 4 tane dedik ya, şey var. Pole var. 2 tane pole çifti var. 4 tane de pole var. Pole çifti, bu karşılıklılara bir tane çift diyorlar. Karşılıklı duran pole'lara. Öyle diyorlar yani. Literatür öyleyse bize de kabul etmek düşer. Şimdi şöyle tab koyup ne diyelim buraya? Burası pins.
Şimdi burada direction olsun. Type def enum. Burada şey zaten bunu biz kontrol edeceğimiz için çok bir önemi yok değerinin. Ama bu şekilde daha okunaklı olur. Saat yönünde mi dönsün, diğer yönde mi dönsün diye. Direction diyebiliriz buna. Direction diyelim. Direction tipi. Şimdi bir de step mode var. Yukarıda yazdıklarımızı kullanalım. Type def yine enum. Yani basitçe full step or otherwise. Hop, ne otherwise ya, half step, kafa gitti. Kafa gitti. Hatta şu S'leri büyük yapalım, güzel gözüksün. Bu da nedir? İşte step mode tipinde bir değişkenimiz olacak. Ve sonunda da stepper. Stepper diye bir tane kütüphane var sanırım Arduino'da. Hani o çok böyle ya onu kullanmak zorunda değiliz yani. Çok basit bir şey motoru kontrol etmek. Structure oluşturacağız şimdi burada. Mesela neyimiz var? Step motor pinlerimiz var. Pins. Efendim tipinde bir akselerasyon, hızlanma olayı olacak. Delay koyacağız ya. Delay koymadan çalışmıyor. Direction'ımız olacak. Efendim step mode tipinde bir step modumuz olacak. Bu kadar. Burası 1 ila 255 arasında olur. Buna ters bir şey yaparız daha sonra. Burası böyle bitti. Altına gelelim. Macro and func diyelim ya buraya. Makroya ihtiyacımız yok şimdi. Initial stepper. Şimdi burada bizim bazı tercihlerimiz olacak. Öncelikle bu nesnenin kendisini karşı taraftan isteyeceğiz. Ondan sonra diyeceğiz ki arkadaşım bize motor pin 1'i ver. Hangi pini kullanacaksın?
4 tane olacak bunlar. Bu şekilde çok güzel. Ondan sonra sırasıyla step sırası da step mode yok ama yani yazdık artık, hak geçmesin. Step direction neydi bunun? Direction işte. Direction verecek bir tane. Bir de nedir o? Speed verecek. Çok güzel. Buraya yazalım biz bunu. Tabi bu biraz ilginç bir görünüm oldu. Ama sıkıntı yok yani. Öyle bir farklılık yok. Tamam, buraya yazalım. Ne yazalım? Öncelikle pin modunu burada aktif etmemiz lazım. Motor pin. Yani bundan sonraki yaptıklarımız bir işe yarasın diye. Nedir bu? 2, bu 3, bu 4. Sonra S'i kullanacağız. Bunu normal noktayla kullanamazsınız. Pointer çünkü. Pin'in içerisinde pin 1'i motor 1 olarak atadık. Çok güzel. Bu şekilde bu devam edecek. 2 olacak, 3 olacak, 4 olacak. Burası da 4 olacak. 3, 2. Sırasıyla gitti. Motor pinleri atıldı. Hemen ardından bir ne var sırada? Sırada ne var? Ya göremedim. Akselerasyon var. Akselerasyon. Bu ECC. Şimdi bunu buraya şöyle bir şey yazacağız. Buradaki speed eğer 254'ten büyükse, çünkü 255'ten büyükse 0 oluyor. Hiç bekleme yapmadan çalışmıyor motor. 254'ten büyükse buna 1 ver. Şöyle parantez içinde yazalım. Bu arkadaşa 1 ver. Ama eğer değilse 255'ten speed'i çıkar. Sayı büyüdükçe hızımız artıyormuş gibi olsun. Direction var. Buraya da direction'ı verdim. Step mode var. Step modu da burada yukarıda yazıyor. Mode step verdim. Herkes bütün ayarlamalarını tamamlamış bulunmuştur efendim.
Şimdi burada bir go step, adım atmaya başla tarzında bu ayarlamalara göre yine sen bu nesneyi al. Şimdi burada şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki eğer bu arkadaşının direction'ı clockwise, yani saat yönündeyse işte sen step direction of ya da direction clockwise diye bir fonksiyona git. S nesnesiyle buna gir, döndür. Ya da bu arkadaşın direction'ı otherwise step counter, hani bir şeyin aksine counter deniyor İngilizce'de. Clockwise. Eğer saat yönünün tersi ise de bu fonksiyona git. Bu fonksiyonları çağır. Şimdi şuradan başlayacağız o zaman. Çok güzel. Buradan gireceğiz şimdi. Direction clockwise'dan. Şimdi bizim bir de neyimiz vardı? Bir seçeneğimiz daha var. Nedir o? Bir tane if koyalım buraya. Nedir o? S eğer neydi? Step mode var şimdi bir de. Bunu da kontrol etmemiz lazım. Half tire tire koyduk. Half stepse mesela o zaman ne yapacaksın? O zaman ne yapacaksın? Half step'te 4 tane mi vardı? Yok, 7 tane vardı. Half step daha büyük çözünürlüklüydü. O zaman orada bir tane for döngüsünün içerisinde efendim uint 8 T tipinde bir neyimiz olsun? İşte J'miz olsun. 0 J 7'den küçük olduğu süre boyunca ne yap mesela? Mesela right it. Mesela step right. Step right et mesela. Hani sallıyorum. Buraya da yine S ile gir.
Tabi burada ne yapacaksın? J'yi de bir arttır tabi. Orası önemli. Hatta bunu böyle çalıştıramayız. Buraya bir J nesnesi verelim. Oraya step write'ın içerisine girdiğimizde düzgün çalışsın. Orada bir delay de vereceğiz hem. Sıkıntı olmasın. Sıkıntı olur yoksa. Else if mesela bu da artık diğeri. Nedir diğeri? Gerçi yani bunları enum yaptığımız için başka bir şey gelme olasılığı yok. Nesneye başka bir şey atarsan hata verir yani. Initial step, yani ben buraya void dememiş miyim? Diyelim onu. Full step. Ama biz yine de yani okunabilirlik önemli bir şey şimdi. Çünkü bu kod bizim kodumuz hocam yani. Bunu okumamız lazım bir dahaki elimize geçtiğinde falan. Yoksa ne olur? Sıkıntı. Bir şey ekleyeceksin, bir şey değiştireceksin. Üzülürüz yani. Step write. Bunlar aynı olacak. Yani write etme olayı aynı. Ha, ne var? Clockwise'da farklı olabilir. Şuraya bir şey de atacağız. Clockwise'da clockwise değişince mesela direction burada stop, mesela burada nedir bu? DC diyelim. Direction clockwise. Mesela öteki de CC olur. Counter clockwise. Çünkü sırayı da ona uygun yapmak gerekiyor. Şimdi hemen üstüne bunun şunu yapalım. Void stepper'ın S'sini aldık mı? Aldık. Şimdi burada ne vereceğiz buna? Bir saniye, beynim durdu. Biraz düşüneyim. Aklıma geldi. Tamam. Burada yine gitti. Geldi. Digital neydir Arduino'da? Digital write'tı. Bununla veriyorduk. Ya inşallah en fazla hata alırız yani. Pin 1'e yok, bir dakika, 4'e benim dizdiğim şu Arduino'ya dizdiğim ya bunları hani kabloların yerini değiştirip de ters döndürebilirsiniz. Onu siz bu kodu kullanacaksanız ona göre ayarlarsınız yani. Kodu sırasıyla değil de diğer tarafta koyarsınız. Bakayım, üşenmezsem şey yaparım. Bir eklerim yani ne nedir diye. Bağlantı olarak. Şimdi ha, bir dakika ama burada şey var. Mesela half'ta ayrı, full'da ayrı çalışacak bu. Evet, half'ta ayrı, full'da ayrı çalışacak. O zaman buraya half diyelim bir de.
Mesela bu half olsun. Half da böyle çalışsın. Zaten yukarıda half yazıyor. Neydi bizim bir tane half step mod muydu? Bu muydu bizimki? Aynen. Half step modda çalıştıracağız bunu. Zaten 7 tane gidecek. J de var elimizde. Ne yapacağız? J 0. Dördüncü pin ya bu. Tık tık tık. Sırasıyla 1, 2, 3. Zaten başka yok. 7 kere bu dönecek. Bir de ne ekleyeceğiz buna? Delay. Delay'imiz nasıl olacak? Yukarıda access yapmıştık. Şimdi bu direkt bu. Zaten yukarıda hesabını yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Budur hocam. Bu bunları döndürecek. Ne oldu? Ha. Bu bunları döndürecek. Birazcık delay verecek. Tekrar. Birazcık delay verecek. Tekrar. Birazcık delay verecek. Tekrar. Çok güzel. Buraya da bir tane full diyelim. Bunun aynısının azıcık değişiği. Buna da full dedik. Full deyince ne oldu? Şu. Çok güzel. Bu da full. Burası aynı. Yani bir şey değişmiyor. Hatta buraya bile ekleyebiliriz onu. Dur bakalım. Belki çalışırsa öyle oynamalar yapılabilir. Tamam, yani şurası oldu. Burası ne oldu? Mesela clockwise ise burası çalışacak. Clockwise half and full mode. Burası çalışacak clockwise half and full modda. Şunun ismini de yazalım. Burası da bu başlıklı işin sonu. Arkadaş ve Stüdyo STM32'ye alışınca derleyici de unuttuk. Mesela burası da ne olacak? Otherwise full and half mode. Tamam. Aslında yukarıdakilerin çok da farklısı olmayacak. Stepper'ın S'sini buraya verdik. Bir tane home tuşuna bastık. Void dedik. Çok güzel. Şimdi burada ne yapacağız? Tabii ki önce bir kontrol gerçekleştireceğiz. Dedik ya full duplex mi yoksa nedir bunun olayı?
Şimdi half bakalım. For half olunca ne oluyor? 7'ye kadar gidiyor. Buna J dedik. Ayıp olmasın. J'ye devam edelim. 7. <clears throat> Şimdi buraya totomuzdan element uyduracağız. Çünkü öyle bir fonksiyonumuz yok. Diyeceğiz ki step right nedir bu? Counter clockwise half. Ve bitti. Neden? Çünkü benim canım öyle istiyor. Step mode full step. Çok güzel. Buraya da naçizane bir for atalım. <clears throat> Full modda 4 çalışır. Tekrar step ne oluyor? Right. Burası da full mod. Evet. Tamam, burası ne alacak? Önce bir S alacak, bir de J alacak. Tamam. Tabii şunu unutmamak lazım. He. Yine aynı. Bakalım kontrol full modda 4. Half modda 7 değil mi? Öyle miydi lan? Evet öyleydi. Half mod daha çözünürlüklü çalışıyordu. Ne abi, 1 ile 2 arasında bir tane, 2 ile 3 arasında bir tane, 3 ile 4 arasında bir tane, 4 ile 5 arasında bir tane fazladan çözünürlük oluyordu. Bir dakika la, o zaman burada bir hata yok mu? 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4. Bir de 4, 3 olması lazım burada. Yani 4, 3 dediğim başa dönüp bir de böyle gelmesi lazım. Tabii canım. Burada da mı hata yaptık la yoksa? Yok, burası tamam. Döngü var. Burada döngü yoktu. Tamam. Orada bir bastı kaçtı olmuş. 7 olur mu ya? 8 zaten basitçi baksana. 4 tane kutubum var. 4 kutubun arasında bunlar döngü olduğu için kaç tane boşluk vardır? Yani yan yana dizili değiller. Tabii ki 4 boşluk vardır. 4 de kendileri 8 mod vardır. Tabii. Yarım adımda ne oluyor? Normalde 32 adım. Yarım adımda 64 adım oluyor. 64'te şeyi var bunun. 1.64 redüktörlü ya bu motor. 64 çarpı 64. Kaç bilmiyorum. O kadar dönecek işte.
Evet, 8 olacak ya half mode. O gözden kaçmaması gereken bir detaydı o. Şimdi void dedik. Stepper'ın S'sini aldık. Bir de buraya tipinde bir J alırsak rahat edeceğiz. Şimdi bak ben ne gördüm burada. Bak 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 bak. Bak burada ne yapmışım bak. Kolaylık yapacağım ya. Digital write S pin 1. Bu sefer de yani 4 3 2 1 oydu. O normal clockwise. Şimdi tam tersi yönde döneceğiz. Bu da 1 2 3 4 olacak. Şimdi bu ne? Half mode değil mi bu? Aslında şöyle şuradan alsam, buraya yapıştırsam, burasını 1 2 3 4 desem çok güzel olmaz mı? Bence olur. Hatta komple bunu alsam, buraya yapıştırsam. Hani diyelim ki illa yapacağım diye bir şey yok ki yaptım da. Olur gibi sanki. İnşallah gözden bir şey kaçırmamışızdır. Şu an bir sıkıntı yok gibi gözüküyor benim gözüme çünkü. Bu da ne oldu? And ne bu? Otherwise. Otherwise half and full gul olmaz. Mode. Şimdi benim ne yapmam lazım? Go to step olur mu? Initial stepper. Ama şimdi burada ne yapacağız? End fonksiyonların end'i. Stepper'dan bir tane S oluşturalım şöyle. Tamam mı? Ne olacak? S'yi şöyle nesne olarak koyduk. Bende ne var bunlar? 9. Ben öyle bağladığım için yazıyorum. İstersen değiştir. 12. Çok güzel. Ne var? Mode step. Mode step neydi? Ha, mesela half gitsin ya da full gitsin önce, sonra half deneriz. Full step. Direction saat yönünde. Clockwise nedir? Speed. Speed de çok da hızlı dönmesine gerek yok. 200 dönsün.
Şimdi ayarları yaptık. Go to step edeceğiz. Ben böyle verdim mi yallah gitmesi lazım. Şimdi ne dedik? Clockwise full dedik değil mi? Clockwise'dan buraya girdi bu. Direction counter ayrı, tamam. Buraya girdi. Buradan neye girdi? Bizimki half'tı değil mi? Yok, full step. Full step'ten buraya girdi. Full step 4 mü? Evet, 4. Ne yapacak? Buranın içerisine S nesnesiyle 4 kere girecek. Sürekli, yani loop'ta olduğu için sürekli girecek. J'ye de girecek. Nerede bu? DCF. DCF burada. Ne bu? Direct counter full. Full kısmından full'de 4 tane var değil mi? Her birini dörtlü dörtlü şekilde okuyacak. Dijital olarak verecek. İşte nedir? 1 0 0 0 0 1 0 0 0 0 1 0 0 0 0 1. Bunu böyle verecek. Biraz bekleyecek. Ondan sonra çıkacak bundan. For bittiği için for'dan da çıkacak. Buraya girdiği yere gidecek. Buraya. Buradan da çalıştı herhalde böyle. Bir bakalım. <clears throat> Tamam, burada ufak bir değişiklik yaptık. Ne yaptık? Şunu 256 yaptık. Bunu 1 yapınca çalışmıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Sadece şurası değişti. Bu şekilde verdik. Bakalım. Bu şekilde devam.
Görkem çorbanı koydum.
Üstünde oynanıp çeşit çeşit şeyler yapılabilir tabii. Öteki tarafa dönme. Çözünürlüğü düşürme. Yani pinleri değiştirme. İstersen 4 tane bağla. GPIO varsa bağlarsın yani 12 tane. Bu kadar.